Elif, Can abi hadi bakın.
Hadi.
Ya beni de çek, beni de çek.
Hadi gel.
Hadi baba gel.
Hadi şimdi bana bakın, ben de çekeceğim.
Evet sana da bakalım.
Çekil şuradan, ışığımı kesiyorsun.
Anne sen de çıkıyorsun.
Tamam gel.
Ay hayır, ben istemiyorum fotoğraf falan. Ya tamam Allah aşkına bırakın şu telefonları. Bırak. Fotoğraf çekmekten yemeğin tadını alamadık ya.
Aa, aşk olsun ya. Bu pozlar olmadan yemeğin tadı çıkar mı hiç? Biliyorsun artık sırf bu pozları vermek için gidiliyor yemeğe hayatım. Sen geride kalmışsın.
Ya annem, şimdi şu gereksiz bizim zamanımızda şöyleydi böyleydi muhabbetlerine başlamayacaksın değil mi?
Ya hayır da bak bizim zamanımızda ama...
Hiç uğraşma. Aynı şeyi zamanında biz de söylerdik anamıza babamıza. Hiç unutmam. Babam şey derdi. Oğlum bak bir zamanlar var ya buralar hep dutluktu derdi. <laughs> Ya baba gene başlama derdik Allah aşkına. <laughs> Hep birlikte gülerdik.
Ya.
Yahu aynı şey mi? Bunların telefonla olan ilişkisi sakat diyorum o kadar.
Sakattır bak bakayım sakat.
Ne yapıyorsun?
Bak bakayım bak.
Bana da bak, bana da bak.
Aa böyle çek o zaman.
Bana da bak, bana da bak anne, bana da bana bana bana.
Beni de beni de. Beni de çek. Ya ver şu telefonu ya. Böyle selfie mi çekilir? Herkes geçsin bakayım kadraja.
Hadi ben de çekiliyorum.
Hadi herkes geçsin kadraja. Evet gülümseyin. Bağırın. Aa! Bağırın. Aa! Aa! <laughs> Çekiyorum.
Değmen benim gamlı yaslı gönlüme, değmen benim gamlı yaslı gönlüme. Ben bir selvi boylu yardan ayrıldım, ayrıldım, ayrıldım.
İkimiz de bir aile kurmayı başaramadık be abla.
Bu ne bu? Bu aile değil mi? Ha? Gel hadi otur masaya.
Ya. Bu aile tabii, hem de ailelerin hası.
Hı.
Ha. Bir de bu var.
Hı. <laughs> Ya bir kere böyle fotoğraflar ayda yılda bir kere çekiliyor. Sonra da millet diyor ki ya bu insanlar ne kadar mutlu, ne kadar eğleniyor. Ben ne kadar mutsuzum, ne kadar yalnızım. Cık, yanlış.
Kıraç'ın her zaman söylediği gibi kapitalizmin oyunlarına gelecek yaşları geçtik biz. Bak bir kere o Ahmet iki kere karı boşadı. Ya kaç kere yuva kurdu, bir dikiş tutturamadı adam ya. Allah'ın kaçak haydutunu hamile bıraktı. Ya ben artık sayamıyorum yani kaç tane çocuğu var bilmiyorum vallahi. Yani sen şimdi buna mı haset ettin?
Doğru diyorsun aslında ya. Yememek lazım sosyal medyadaki bu yalan gerçekliği.
Ha? İşte bu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.